Merhaba Şeker Yeri'ne hoş geldiniz. Bugün evde slime yapıyoruz. Şimdi malzememizi sıralayalım. Slime jeli, şampuan, lens suyu, tıraş köpüğü, sabun ve azıcık su. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce birazcık slime jeli katıyoruz. İyice katayım. Tamam. Ve şimdilik bunu koyalım şöyle kenara. Sonra azıcık su katıyoruz, çok azıcık. Tamam. Birazcık da tıraş köpüğü. Şimdi karıştıralım. Bir miktar daha tıraş köpüğü ekleyelim.
Mügeciğim çok başarılı oluyor sanki.
<laughs> Öyle.
Oo, süper oldu. Pofuduk pofuduk.
Birazcık şampuanımızdan koyalım.
Yardım etmemi ister misin?
Olur biraz. Lens suyu koyduk, katacağız biraz sonra.
Şöyle birazcık ben sıkayım istersen sana.
Tamam, yeterli. Çok güzel oluyor.
Lens suyunu da ekleyelim istersen.
Evet.
Ver istersen ben açayım.
Birazcık daha koyalım. Tamam. Çok güzel oluyor.
Oo, çok güzel. Evet.
Birazcık sabun katalım ya. Çok güzel oluyor. Çok beğendim.
Ben istersen biraz çırpmada ben yardımcı olayım sana.
Olur.
Biraz daha su, lens suyu koyalım. Çünkü lens suyuyla çok güzel oluyor.
Evet.
Ben az az katayım şöyle.
İlave edebilirsin.
Uf, harika. Güzel oluyor.
Oo. <laughs> Yok, yeterli bence, istersen bu kadar kalsın.
Çok az daha katalım şundan. Bence de. Güzel oldu.
Rengi içinde yeşile hapsetti sanki, bakar mısın?
Aynen.
Beyazın içinde yeşil gibi oldu.
Evet, biraz daha karıştıralım.
Şimdi de sonra masaya alalım.
Olacak.
Lens suyu ilave edip tekrar karıştıralım. Şimdi biraz elimize yapışır bu bizim ama. Evet.
Oluyor mu?
Aynen şu an güzel. Biraz daha lens suyu ilave edebiliriz.
Tıraş köpüğü çok güzel köpük yapıyor. Hemen karıştır.
Yani kokusu da muhteşem. <laughs> Çok güzel oldu.
Aynen. Çok beğendim.
Aa, bakar mısın?
Aynen.
Şimdi artık masaya alalım. Masada devam edelim.
Aynen. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi de slime'ımızı masanın üstüne alalım. Hmm.
Ben yardımcı olayım sana bebeğim.
Tamam.
Bu biraz elimize yapışıyor ama bunun içine lens suyu koyarak elimize yapışmamasını sağlayacağız.
Yapışkan oldu. Çok güzel oluyor.
Süper bir şey oluyor ama <laughs> bayağı uğraştıracak yani.
Aynen. Kabı bir kenara koyalım.
Şimdi bana yardımcı olur musun? Lens suyundan koyabilirsin.
Alırım. Tamam.
Koy bebeği. Biraz daha koyabilirsin istersen.
Bence çok güzel oluyor.
Evet. Şuna bakar mısın nasıl yapışıyor? <laughs> Pofidik pofidik.
Aynen. Tıraş köpüğü pofidik yapıyor.
Evet.
Ama çok güzel. Biraz daha ekleyeyim mi? İster.
Biraz daha ekleyebilirsin. Şöyle gezdirebilirsin üzerine. Tamamdır. Ben suyuyla çalıştıkça toparlanıyor zaten.
Ay. Çok güzel oluyor ama.
Bak. Şöyle görüyor musun?
Biraz ben de bir bakayım şöyle. Ay çok güzel.
Bak.
Aynen toparlanmaya başladı.
<laughs> Evet. <laughs> Süper oldu. Şimdi biraz daha ilave edebilir misin lens suyu?
Biraz ben de bakacağım. Ay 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 yapışıyor ama çok güzel.
Evet. Biraz daha ilave et. Tamamdır. Sanırım lens suyun hepsini alacak bu bizden. Bitireceğiz yani.
Çok güzel oluyor ama.
Kokusu da güzel oldu. Ay çok güzel olmadı mı pofidik pofidik?
Muhteşem oldu Müge. Ben de oynamak istiyorum.
İlk slime yapışım ama çok güzel oldu bence.
<laughs> Çok başarılı oldu.
Değil mi? Bence çok güzel oldu.
Tekrar biraz daha koyabilirsin bebeğim.
Aynen. Biraz daha koyalım.
Tamamdır.
Güzel oldu. Yerinden kalkıyor. Pofuduk pofidik. Toparlaması biraz uzun olabilir.
Evet. Bu kısım zaten çok uzun sürüyor. Bunu mecburen masanın üzerinde yapmak zorundayız ki daha rahat.
Daha güzel kıvamını alsın ve rahat olsun diye.
Evet. Aynen öyle bebeğim.
Altına da biraz sıkayım. Bir dakika dur. Şöyle sıkayım.
Koyabilirim.
Sen onu böyle dağıtabilirsin.
Biraz daha koyabilirsin lens suyu. Biraz daha koy. Tamamdır.
Bence biraz olmaya başladı değil mi?
Bak nasıl toparlanıyor, gördün mü?
Aynen. İyi ki altını koydum.
Evet. Sen biliyorsun artık bu işi.
Ellerine de koyayım mı?
<laughs> Yok.
Yapışmasın çok. Bence çok güzel oldu. Biraz ben de bir bakayım şöyle. Daha yapışıyor ama çok güzel.
Biraz koy altına. Lens suyumuzu ilave edelim tekrar.
Çok güzel oldu. Beğendim bayağı.
<laughs> Çok süper. Bak yapışmamaya başladı artık. <laughs> Çok güzel ya. Bununla ben oynayabilir miyim Mügeciğim?
Olur. Aynen.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ay. Bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Şu an ilk defa yapıyorum.
İlk denemen ama muhteşem oldu.
Bence de. Rengini biraz içine çekti ama bir şey olmaz.
Sanırım galiba hazır.
Çok beğendim.
Evet.
Bana da verir misin? Biraz da ben oynayacağım.
Yapışmıyor artık.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Ben de bir bakayım şöyle.
Biraz daha dökelim istersen.
Ay, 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 bayıldım.
<laughs> Çok yapışmamak için. Dökebilirsin evet, masanın altına.
Altına mı?
Üstüne pardon.
Vallahi. Altı bayağı güzel oluyor şu an. Sesi de çok güzel. Şimdi tam oldu bence. Biraz da ben de karıştırmak istiyorum.
Evet, şimdi hazır.
Tamam.
Slime'ımız şimdi hazır oldu.
Ben de bakayım. Ay, çok beğendim. Biraz yapışıyor ama çok beğendim.
Şöyle yapalım, toparlayalım istersen.
Sen de yoğurabilirsin biraz daha.
Ay. Çok beğendim. Ellerime lens suyu sıktım. <laughs> Evet, slime'ımız tamamen hazır. Şimdi oynamaya başlayalım. Ay. Çok beğendim. Güzel oldu mu? Oldu bence.
Çok güzel oldu. Oo, süper.
Ben de bayıldım. Birazcık oynayalım. Ay, çok rahatlatıyor. Biraz ben de bakayım oynayayım. Hadi.
Evet. Süper oldu.
Ah. Ay, süper. Sesi de çok güzel çıkıyor. Ah. Çok güzel bir slime. Biraz açalım. Çok güzel. Bir daha yapacağım. Tamam, şimdi bir daha açayım. Bakayım nasıl açılacak. Çok güzel oluyor. Aa, uzuyor. Tamam, yere düşmesin.
Süper.
Süper yaptık.
Çok güzel.
İlk deneyimimde muhteşem oldu.
Muhteşem oldu Mügeciğim. Artık slime almamıza gerek yok. Ki zaten dışarıdaki slime'lardan almak istemiyorduk.
Aynen. Ay, ben bir daha uzatmak istiyorum.
Süper oldu.
Bir dakika, ben şimdi açacağım. Bakayım ne kadar açılacak. Hadi hadi açma yarışması yapın. Açmaya çalış. Çok güzel, tam oldu. Ay, süper oldu.
Süper oldu.
Bir daha açacağım.
Bunu da verebilirim sana istersen. Daha çok oynamak istersen. Aa, çok güzel.
Bayıldım. Şuralara yapıştı azıcık. Neyse, alayım ben bunları. Alırım.
Şunu da vereyim istersen sana. <laughs>
Ah, yapıştı. Bir dakika. <laughs> Ay, slime. Slime çok güzel bir şey.
Çiçeğimiz de galiba slime çok sevdi.
Herhalde. Çok pofuduk olmuş. Ellerime yapıştı ama çok güzel.
Ellerinden çıkartabilirsin yapışanları.
Evet arkadaşlar. Siz de bu malzemelerle çok güzel slime yapabilirsiniz evde rahatlıkla. Çünkü çok güzel bir slime oldu. Pofuduk. Gerçekten çok güzel oluyor. Renkleri de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Evet, Şeker Yeri kanalına abone olmayı unutmayın. Güle güle. Çok